Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın size bir model. Teknik yine haroşe ama çok güzel duruyor. İstediğiniz her örgüye yapabileceğiniz bir model. Bakın şişime attım ilmek, bir sıra düz haroşe örüyorum. Çünkü haroşe tekniğiyle ben haroşeleri bu şekilde örüyorum. Bir sıra düz örüyoruz. İkinci sırada baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bunu örüyorum. Bunun içinden alıyorum. Artış olmaması için bu iki ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar buradan ikisini bir, iki ilmek arasından ikisini bir. Tek ilmeği de örüyoruz.
Bu arka sırada aynı. Örmeden alıyorum. Örüyorum. İkisine bir. Yani her sırası aynı oluyor. Şunlara dikkat edin. Baştakini örüyoruz. Aradan ilmek alıyoruz. Bu ikisini birlikte alıyoruz. Bakın. Çok güzel duruyor. İp kalın olduğu için şiş de kalın kullandım. Bunda şiş inceydi. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. İkisinin arasından bununla bunu beraber örüyoruz.
Son ilmeğimizi de tek örüyoruz. Bakın. Bakın. Bütün bebek örgülerine, büyük örgülere, haroşa yerine bu şekilde yapılırsa çok güzel örgüler, modeller çıkar. Yani bir önceki modelden daha güzel. Hem yapılışı da gerçekten basit. Son kez gösteriyorum. Bakın. Her zaman baş ilmeğini örmeden alıyorum. Bunu örüyoruz. Bak burada ayrı. Bunun arasından bununla ikisini birlikte. Tekrar arasından ikisini birlikte. Şu şekilde. Arasından son ilmeğimizi örüyoruz. Bakın model gitgide güzelleşiyor. Çoğaldıkça bakın. Bu ince şişle, bu kalın şişle. Daha böyle zincir zincir durdu. Yani örgülerinize tavsiye edebilirim. Arkadaşlar, yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yapacağım yeniliklerden haberdar olursunuz.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Modelimiz bu. Bu ince şiş, bu kalın şiş. Bakın. Yapan arkadaşlara kolay gelsin.